Zaten şöyle de bir şey var. Bir sınav kolaysa herkese kolay, zorsa herkese zor. LGS'de ne kadar yüzdelik dilim üzerinden konuşsak da bir sıralama sınavıdır. YKS zaten bir sıralama sınavıdır. Şimdi YKS'de TYT yani birinci sınavda yarım net yapmanız puanınızın hesaplanabilmesi için yeterli. Yani baraj yok. O zaman öğrenci diyor ki çok da çalışmama gerek yok. Oysa o aynen.
Hemen böyle bir algı oluyor, değil mi?
Oysa o ilk sınavdaki alınan puanın %40'ı zaten ikinci sınavı etkiliyor. O sadece TYT puanıyla alan, özel yetenekle alan okullar var. Belki onlara giriş yapmak isteyecekler.
Doğru.
Zaten ayrıca orada çalıştığı konular AYT konularının da bir kısmı. Özellikle matematik için konuşursam ben matematik sarmal yapıda bir derstir. Siz alt katları bilmeden 5. 6. kata çıkamazsınız. Matematikte maalesef böyle, keza birçok ders bu şekilde birbiriyle ilişkili, konular birbiriyle ilişkili. Hepsi birbirinin içine girmiş. Şimdi ben ne bekliyorum onu söyleyeyim isterseniz. Ben ciddi anlamda detaylı sorular bekliyorum. Birkaç konunun bir arada kullanıldığı sorular bekliyorum. Kenarda köşede unutulan, çok da önemsenmeyen konuların sorulabileceğini düşünüyorum.
Daha detaylı çalışmanız gerekiyor sevgili öğrenciler.
Tablo, aynen öyle. Tablo, grafik vesaire, o sözel ve sayısal okuma, muhakeme sorularının daha çok olacağını düşünüyorum. Bu ne demek?
Her iki sınav için mi söylüyorsunuz?
Tabii tabii her iki sınav için konuşuyorum ben bunu.
Çünkü ikisinde de konu sayıları azaltıldı.
Aynen her ikisinde de birinci dönem.
Hı hı.
Şimdi TYT'de değişen bir şey yok. O zaten ağırlıklı 9. ve 10. sınıfta. Ama AYT yani bu ikinci basamak meslek seçimi için geçerli olan sınavda yine sadece birinci dönem konuları var. Bir de biz bunu daha önce 1999'da yaşadık.
Hı hı.
Pandemi döneminde yaşadık ve bu sene yaşıyoruz. Öğrenciler bazı konuları 99'da şöyle oldu.
99'da nasıl olmuştu eğitim? Ben onu hiç hatırlamıyorum.
99 yılında dediler ki sistemi değiştiriyoruz. Artık sadece birinci basamakla alınacak. İki basamaklı sınav yapılmayacak.
Ha, iki basamaklıydı, teke düşürdüler.
Tek basamak ve konular sınırlandırıldı. Aynen buradaki gibi işte matematik için konuşursam türev, integral, limit gibi konular bu işe dahil olmayacak dendi. Sonra bu çocuklar, bu gençler üniversiteye girdiklerinde üniversite hocaları anlatmakta zorluk çekti. Kendi müfredatlarını takip etmekte.
Hmm.
Çünkü hani onların beklentisi de türevi, integrali bilen öğrencilerde, mühendislik fakültesinde ya da matematik bölümlerinde, işletme fakültelerinde düşünün. Matematiğin o kısmını bildiklerini düşünüyor hoca. Kendisinin devam etmesi gereken bir müfredat var. O müfredata mı devam edecek yoksa o çocuklara önce onu mu anlatacak? Şimdi aslında bu böyle 3 aylık, 5 aylık ya da Haziran'a kadar olan bir şey değil.
Yani işte meslek seçimlerine ne kadar etkili, değil